Bugünkü ilk oturumumuzu açıyoruz. Çocuk cerrahisi ortak oturumu bu. İlk konuşmacı Akgün Oral Bey'in bazı sağlık problemlerinden dolayı katılamayacak. Onun yerine ilk sunumu biliyer atrezide karaciğer nakli zamanlaması Doktor Turan Kanmaz. Buyurun.
Herkese günaydın. Öncelikle Ulusal Kongre'de çocuk cerrahisine bu nezaketi gösterip bize bir oturum verildiği için yöneticilere çok teşekkür ederiz. Başta İlgin Hocam olmak üzere. Benim konu başlığım biliyer atrezide karaciğer nakli zamanlaması üzerine. Çok kısa bir tanımlama, safra yollarının olmaması biliyer atrezidir. Çeşitli çeşitli terminolojiler var ama hiç gerek yok. Sıklığı 10.000 ya da 20.000 canlı doğumda bir olarak bildirilmiş. Biliyer atrezini eğer açıklayacak olursak safra yollarında bir tıkanma, yangı, yıkım, ilerleme ve siroz gibi bir gelişimi söz konusu. Bu açıklama çok önemli çünkü sadece safra yollarının olmaması dediğiniz zaman sanki sekonder biliyer sirozmuş gibi görünen bir klinik tablo zannediliyor. Oysa biliyer atrezinin zemininde viral hastalıklardan şüpheleniliyor, çeşitli olaylardan söz ediliyor. Dolayısıyla safra sorunu dışında bir sürekli enflamasyon, yangı durumunun söz konusu olduğunu söylemek gerekir. Tedavisinde cerrahi dışında bir tedavisi maalesef yok. Kazai portoenterostomi ya da karaciğer nakli cerrahi tedavi yöntemleri. Sınıflamasında Fransız ve Japon sınıflaması sıklıkla kullanılıyor. Sonuçta karaciğerin parankim dışındaki safra yollarının gelişmediği %90'lık kısmı en sık görülen kısım. Şimdi hastaların çoğunda kazai portoenterostomi yapıldığı için hep bunun prognozunun nasıl seyrettiği konusunda yayınlar çıkıyor. Biz de bu yayınları yakından takip ediyoruz. Çok büyük bir seri Fransa'dan 1340 hastalık, 2019'da güncellendi bu seri. Yani bu hastaların yüzde kaçı kendi karaciğerleriyle yaşıyorlar, yüzde kaçı nakile gidiyor ve geriye dönük incelemede prognostik herhangi bir etken saptanabilmiş mi diye. Bu çalışma büyük bir çalışma ama istatistiksel olarak anlamı olanları ben buraya, bu tabloya ekledim. Tipi çok önemli. Hatırlarsanız bir önceki slaytta %10 şeklinde safra yollarının aslında oluştuğu karaciğer içerisinde iki tip var. Bu %10 sınıfına giren hastalarda eğer erken kazayı yaparsanız tabii ki sonuçlar güzel olacaktır. Çok uzun dönem sağ kalımı olan, kendi karaciğeriyle sağ kalımı olan hastaların bence çok büyük kısmı bu %10'a giriyor.
Bunu da teyit eden, onaylayan zaten makaleler söz konusu. Bakarsanız eğer Fransa'nın serisinde 5 yıllık sağ kalım için tip 1 ve tip 2'de %90, %60 gibi sağ kalımlar kendi karaciğeriyle bildirilmiş. Diğer prognozu etkileyen etkenler arasında beraberinde sendrom olup olmaması, biliyer atrezi, splenik malformasyon sendromu dediğimiz bu sendromla beraber biliyer atrezi varsa bunların mortalitesi 2 kat fazla oluyor. Çünkü kardiyak bir takım sorunlar, vasküler sorunlar da ortaya çıkabiliyor. Klasik bilgi, geleneksel bilgi, Kasai ameliyatının yapılma yaşıyla ilgili olan bilgi. Bu seride 30 günün altında yapılmışsa 5 yıllık sağ kalım %55, süre uzadıkça %33'lere kadar kendi karaciğeriyle hastanın yaşaması mümkün. Bu kalabalık bir slide, bunu okumanız, görmeniz mümkün değil ama aynı makalede yüksek hacimli Kasai yapılmış biliyer atrezili hastalar tartışılıyor burada. Ben Fransa örneğini aynı yazıdan tekrar göstereceğim. 30 yıllık sağ kalımı %22 olarak göstermişler. Burada da en önemli faktörlerden birisi sarılığın Kasai sonrası kaybolması ve yaş olarak bildirilmiş. Bir de Japon serisi var. Dünyanın en geniş serisi. 3160 biliyer atrezi hastası. Bunlarda da 30 yıllık sağ kalım %49 gibi bir rakam bildirilmiş. Şimdi diğer bir konuya girmek istiyorum. Merkez deneyiminin etkisi. Çünkü biliyer atrezi sıklığı çok az olduğu için her çocuk cerrahı bu ameliyatı yapmak istiyor. Her yerde bu ameliyat yapılıyor. Bunun da çalışmaları yapılmış. Yıllık 5'ten az Kasai yapanlar ve çok yapanların karşılaştırılması. 2009'da bu yayının benzerleri de çok var. Gördüğünüz gibi yılda 5'ten daha fazla Kasai yapılan merkezlerde sağ kalım oranları neredeyse 2 kat daha iyi. Bu geleneksel karaciğer nakli endikasyonlarının listesi biliyer atrezide. Geç başvuru 90 gün sonrasında karaciğer nakli, bu bir tartışmalı durum. Yeni çıkan makalelerde 90 gün sonrasında kaza yapılanlarda da iyi sağ kalımlar bildirilmiş. Kaza sonrasında 3. ayda bilirubinin altının üzerinde olması gibi bir endikasyon var. Sık kolanjit atakları, portal hipertansiyona bağlı kanama ortaya çıkması, tedavi edilemeyen asit gelişmesi, peritonit atakları, gelişme geriliği de diğer endikasyonlar. Ayrıca PELD skoru onun üzerindeki hastaların nakil hazırlığına gitmesi yolunda bazı çalışmalar da var. Şimdi nakil zamanlaması ile ilgili bir takım güncel literatürden bahsedeceğim. Bu Çin'den bir yazı, çok yeni, 2021, bu sene 151 biliyer atrezi hastasını prospektif olarak takip etmişler. Sonuçta karaciğer nakli zamanlaması açısından portoenterostominin yapılma yaşı, ameliyat sırasındaki karaciğerden alınan biyopside F4 skorun fibrozisin görülmesi, Kasai sonrasında 3. ayda ultrasonunda karaciğer sertliğinin araştırılması ve bunun arttığının gösterilmesi ve Kasai sonrası ilk 3 ayda kolanjit atağı görülmesi olarak bildirilmiş. Sarılık zaten klasik bilgi. Eğer sarılık geçmiyorsa karaciğer nakli ufukta görünüyor demektir. Diğer bir makale ise Hacettepe'den, ülkemizden 20 yıllık izlem 80 biliyer atrezi. Bu da güzel bir makale. Nakil dahil sırasıyla 75, 73 ve 71 sağ kalım bildirmişler. Güzel bir rakam. Nakilsiz haliyle ise %57 10 yıllık sağ kalım bildirilmiş Kasai sonrası. Bu geriye dönük incelemede ise uzun dönem sağ kalım etkenlerini istatistiksel olarak erken Kasai yapılması, başvurudaki INR değerinin düşük olması ve karaciğer biyopsisinde patolojik değerlendirilmede fibrozis varlığı şeklinde bulmuşlar. Diğer bir Japonya'dan Kasahara'nın serisi 168 biliyer atrezi nedeniyle canlıdan nakil. Geriye dönük incelemede morbidite nedenleri olarak bağımsız değişken olarak yüksek PELD puanları ve portal ven hipoplazisi bildirilmiş. Bağımsız mortalite nedeni olarak da düşük vücut ağırlığı olarak bildirilmiş. Yaşla ilgili gene yeni bir yayın Hindistan'dan. Burada ise çok net bir çalışma yapmışlar. 62 hastayı ikiye bölmüşler, 90 gün öncesi ve sonrası diye. Arkasından 90 gün sonrası yapılan hastalarda da çok güzel sağ kalımlar bildirdiklerini bildirerek karaciğer işlevleri iyi ise 90 günden sonra da Kasai yapılabilir şeklinde bir önerileri olmuş. Primer karaciğer nakli ya da Kasai yapılmadan direkt nakil yapılan hastalar üzerine çalışmalar var. Bu da gene Çin'den bir çalışma, güzel bir çalışma. 197 biliyer atrezi hastasında Kasai yapılmadan birinci grup, ikinci grup Kasai yapıldıktan sonra early failure dediğimiz erken başarısız, ondan sonra 1-5 yıl arası başarısız, 5 yıl üzeri başarısız, bunların sağ kalımlarını vermişler. Gördüğünüz gibi sağ kalımları burada grupların sayısı var, kaç hasta oldukları var. 43 hastaya Kasai yapılmadan nakil yapılmış. Yaptıkları incelemede Kasai sonrası grupta mortalitenin anlamlı olarak düşük olduğunu saptamışlar. Dolayısıyla yorum olarak Kasai karaciğer nakli sonrasında sağ kalım açısından yapılması gereken bir cerrahi önemlidir şeklinde yorumları olmuş. Diğer bir çalışma Jean Deville de Goyet'in yeni bir çalışması. Bu da hem bir literatür taraması yapmış hem de kendi olgularını taramış. Burada en önemli söylediği şey bu hastaların, biliyer atrezi hastalarının mutlaka nakil yapılabilen merkezlerde izlenmesi gerektiği, artı tespit olarak nakil zamanlaması ve yönlendirmelerde gecikme olduğunu ortaya koymuş tüm dünyada. Yani çocuk gastroenterologları konusunda biraz serzenişte bulunmuş. Ekonomi slaytı, ekonomi çok önemli tabii ki. Yeni bir yazı Amerika Birleşik Devletleri'nde Kasai porto enterostominin karaciğer naklinden daha ucuz olduğu tespit edilmiş. Tabii orada ucuz, ülkemizde çok çok daha ucuz. Tabii ki porto enterostomi nakilden daha ucuz bir cerrahi yöntem. Kendi deneyimimiz biliyer atrezili hastalarda karaciğer nakli 2006-2018 arasında Şişli Memorial'da 86 hasta, 2018-21 arasında Koç'ta 17 hasta, toplam 103 hastayı değerlendirdik. Burada yaşa göre sağ kalımlarını görüyorsunuz. Bir yaş altında en düşük sağ kalım, 2 yaşı aştığı zaman en yüksek sağ kalım görünüyor. Burada ise bir cut-off değeri bulmaya çalışmıştık ve 8 ayın altı ve üstü olarak baktığımızda ancak istatistiksel bir anlam görebildik. 8 ayın üstündeki hastaların daha iyi seyrettiklerini saptadık. Kasai porta enterostominin olması ya da olmamasının sağ kalıma etkisine baktık. Kasai ameliyatı geçirenlerin sağ kalımı daha iyi, istatistiksel olarak anlamlı değil fakat burada da gördüğünüz gibi bir tarafta %73.2, öbür tarafta %59.4 değeri var. Bunun yorumunu sanırım çocukların tabii ki kazayı geçirdikleri için daha geç nakil yapılmalarından dolayı olduğunu düşünüyoruz. Pediatrik son dönem karaciğer hastalığı skoruna göre bir karşılaştırma yaptığımızda bu da literatürle uyumlu. Eğer PELD değeriniz yüksekse mortalite artıyor. Bakın 30 PELD'in üzerindeki hastalarda %28.6 mortalite var. En iyi sonuçlarda PELD değeri %10'un altında, pardon, PELD değeri 10'un altında olan hastalarda %85.2. Tabii ki bunlar sistemik karaciğer hastalığına bağlı sistemik bulguları daha az olan kolanjitler nedeniyle yapılan hastalar.
PELD puanlamasının önemi biliyorsunuz, Batı kadavra sistemi PELD puanını kullanıyor organ dağıtımında. Şimdi burada bir örnek olgu sunacağım. PELD skoru erişkinlerdeki MELD skorunun puan olarak birbirine yakın karşılığıdır. 3 aylık hastada mortalite riskini gösterir. Gördüğünüz gibi PELD skoru 10 ile 19 arasındaysa siz aileye 3 ayda %6 ölme olasılığı var diyorsunuz. Ama eğer PELD 40'ın üstündeyse %71 oranında ölümünü bekliyorsunuz. Bu örnekte 6 aylık kazayı geçirmiş bir bebeğin PELD'inden size söz edeceğim. Bilirubini 5, INR'si 1, albümini 3 olan bir bebek. PELD'de erişkinlerden farklı olarak kreatinin yerine albümin var ve ek olarak da büyüme gelişme geriliği var cinsiyetine ve yaşına göre. Bu hastanın PELD'i 11, yani %6 3 ayda mortalite riski. Bu hastanın sadece INR'sini 1,5 yaptım. Bilirubini ve albümini hiç değiştirmeden bir anda PELD skoru 19'a çıkıyor. Yani 11 ile 19 arasında ciddi bir fark var. Fakat hastaya bildirilen mortalite riski gene %6. Biraz daha oynayıp hastanın albüminini düşürdüm. 2,5'a indirdim, 3'ün altına. Gördüğünüz gibi 0.5'lik bir değer farkı PELD'i 20'ye çıkarttı ve bir anda hastanın ölme olasılığını 3 kat arttırdı. 1 puanlık oynama. Ağır bir hasta oldu takipte. Bilirubini 10, INR'si 2, albümini 2. Artık PELD'imiz 30. Hastanız 3 ay içerisinde %50 ölme ihtimali var diye hastaya bildirmemiz gerekiyor. Burada biliyer atrezili hem kaza ile hem de kazasız hastalara yaklaşımla ilgili bir tedavi kılavuzu göstereceğim. Bu bir taslaktır. Üzerinde çalıştığım bir taslak. Hala üzerinde çalışıyorum ve öneriler olursa çok sevinirim. Eğer PELD'i onun üstünde bir hastaysa başvuru sırasında biliyer atrezi kazayı olsun olmasın mutlaka karaciğer nakli hazırlığına başlamak gerekiyor. Yapacağız anlamına gelmiyor ama nakil merkezine mutlaka yönlendirilmeli. PELD'i onun altında bir hastaysa ve sağ tarafta görülen ek bulgulardan bir tanesi varsa hastayı yine karaciğer nakline hazırlamak gerekiyor. Eğer ek bulgusu yoksa Kasai portoenterostomi öneriyoruz. Kazaiden sonra takiplerde ilk bir yıl ayda bir kontrole çağırmamız gerekiyor. Bir yıldan sonra ise 3 ayda bir kontrol yeterli. Oradan sonra da PELD bazlı bir yolak öneriyoruz. PELD gene onun üstüne çıkarsa karaciğer nakli hazırlığı. PELD onun altındaysa ama beraberinde patolojide ağır fibrozis, varis kanaması, asit, kolanjit, peritonit, hipersplenizm bulguları gibi portal akım azalması, ensefalopati, hepatopulmoner sendrom, portopulmoner hipertansiyon, büyüme gelişme geriliği gibi olaylar varsa o zaman karaciğer nakli hazırlığına başlamak gerekiyor.
Sonuç olarak erken Kasai porto enterostomi öneriliyor. Fakat bu yaşa göre değil, hastaya göre yapılması gereken bir şey. Çünkü bu progresif, ilerleyici bir hastalık. Yapıldıktan sonra yakın klinik izlem gerektiriyor. Çok hızlı bir şekilde aşılarının tamamlanması, hızlı aşılama şeması uygulanması, canlı aşıların yapılması. Karaciğer nakline doğru gidiyorsa, hasta eğer ayakta tutulabiliyorsa en az 8 aylığa kadar büyütmekte yarar var. İyi hepatolog, iyi anestezi ve iyi yoğun bakımla karaciğer nakline gitmek gerekiyor. Bunlardan bir eksik varsa nakili gerçekten sorgulamak gerekiyor. Tabii ki iyi bir ekip çalışması gerektiriyor. İlginiz için çok teşekkür ederim.